otuz bir Mart yerel seçimlerinin ardından Kocaeli'de İzmit Belediyesi'nin ardından Derince ve Karamürsel Belediyeleri de AK Parti'den Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti. Derince Belediye Başkanı Sertif Gökçe, belediyelerde yaşanan değişimlerin ardından uyumlu bir profil çizerek siyasi tartışmalardan uzak duruyor. T V kırk bir kameralarına özel açıklamalarda bulunan Derince Belediye Başkanı Sertif Gökçe, Derince ilçesinin geçmiş dönemlerde yatırım konusunda en az hizmet aldığını belirterek bizim büyük şehirden alacağımız var. Tahir Bey biliyorsunuz Derinceli, doğup büyüdüğü şehre hizmet edeceğine canı gönülden inanıyorum ifadelerini kullandı.
Derince'miz gerçekten hizmet anlamında birçok ilçeden çok geride, hakkını fazlasıyla alamadı. Derince Belediyesi büyükşehirde de hak ettiği payını tam alamamış geçmişler. Örneğin bütün ilçelerde büyükşehire ait en az bir ya da iki tane kültür merkezi var. Büyük kültür merkezi. Derince'de büyükşehire ait büyük bir kültür merkezi yok. Bunu Tahir Başkan'a isteyeceğiz şimdi biz. Yine büyükşehirin birçok ilçede büyük kompleks spor salonları var. Tam kapasiteli spor salonları var. Derince'de büyükşehire ait böyle bir spor salonu da yok. Mesela büyükşehirin Karamürsel'de yüzme havuzu var. Birçok ilçede yüzme havuzu var. Derince'de büyükşehirin yüzme havuzu da yok.
Ama sizin var. Derince Belediyesi'nin var.
Derince Belediyesi'nin var ama o da e, özele, özele verilmiş.
Bu kadar.
E, özel, özel sektör tarafından işletiliyor.
Özel verilmiş.
Belediyeye ait bir yüzme havuzu yok. Yani büyükşehir biliyorsunuz on iki ilçeden hizmet yapan, yani büyükşehirin biliyorsunuz bir ilçesi yok. on iki ilçenin tamamı büyükşehirin hizmet alanı. Bizim büyükşehirde alacağımız var şu anda. Yani bu büyükşehirde Tahir Bey'in bu dönem, ki Tahir Bey de biliyorsunuz Derinceli, çocukluğu burada geçmiş. Kendi doğduğu, büyüdüğü ilçeye hizmet edeceğine canı gönülden inanıyorum. Kendisiyle bu konuları konuştuğumuzda o da hak verecek. Çünkü Derince hak etmediği, hak ettiği birçok şey alamadı diğer ilçelere göre. Yani eşit seviyeye gelmemiz lazım bu beş yıl içerisinde.